Bipolar bozukluk, manik depresif bozukluk olarak da adlandırılan ve aşırı duygu durum dalgalanmalarıyla karakterize edilen bir akıl hastalığıdır. Bipolar bozukluğun diğer belirtileri arasında enerji ve aktivite düzeylerinde değişimler de yer alır. Genellikle bipolar bozukluk, kişinin günlük yaşamını ciddi şekilde etkileyebilir. Tüm bildiklerimize rağmen bipolar bozuklukla ilgili hala birçok yanlış inanış bulunmaktadır. Bu yanlış inanışların birçoğu insanların manik veya depresif durumdayken nasıl davrandıklarına dair abartmalardan ya da tamamen yanlış bilgilerden oluşmaktadır. Bipolar bozukluğa dair gerçekleri ve bu hastalığın gerçekte ne olduğunu ortaya koyuyoruz. Bipolar bozukluk tedavi edilemez. Bipolar bozukluğu olan kişiler hastalığın başlamasından sonra ömür boyu duygu durum dengeleyici ilaçlar kullanmak zorundadır. Bu ilaçlar olmadan manik ve depresif dönemlerin tekrarlama riski vardır. Bu dönemler kişinin günlük yaşamını önemli ölçüde kesintiye uğratabilir. Tedavi edilmediğinde kişi yakın olduğu insanların zamanla kendisinden uzaklaştığını görebilir. Bu genellikle hastalığın öngörülemez doğasından kaynaklanır. Duygu durum dengeleyici ilaçlar hastanın hayatına daha dengeli bir seyir kazandırır. Bipolar bozukluk depresyonla aynı değildir. Her ne kadar bazı benzerlikler taşısalar da bipolar bozukluk ve depresyon aynı şey değildir. Manik dönem yüksek enerji seviyeleriyle, depresif dönem ise düşük enerjiyle karakterizedir. İkisi de duygu durum bozukluklarıdır ancak oldukça farklı ve kendine özgü hastalıklardır. Bipolar bozukluk sıklıkla yanlış teşhis edilir. Eğer bu hastalığın sizde olabileceğini düşünüyorsanız bu önemli bir noktadır. Kadınlarda genellikle depresyon, erkeklerde ise şizofreni olarak yanlış teşhis edilebilir. Bipolar bozukluğa sahip olduğunuzu düşünüyor ancak farklı bir teşhis aldıysanız doktorunuzla tekrar görüşmelisiniz. Tüm gerekli soruların sorulduğundan ve kendinizi dinlenmiş hissettiğinizden emin olun. Herkes bipolar bozukluk geliştirebilir. Genellikle ergenliğin son dönemlerinde veya 20'li yaşların başında başlar ancak çocuklarda ya da yaşlılarda da görülebilir. Her vaka farklıdır ve kendine özgü fiziksel, zihinsel ve duygusal yükler taşır. Yine de bipolar bozukluk ömür boyu süren bir hastalık olsa da doğru ilaç ve bakım ile yönetilebilir. Bipolar bozukluk için kan testi veya görüntüleme yoktur. Doğru bir teşhis için duygu durum bozuklukları konusunda uzman bir psikiyatristle görüşülmelidir. MR ya da röntgen gibi görüntülemeler bipolar bozukluğu ortaya çıkarmaz. Manik ve depresif dönemlerde beynin nasıl tepki verdiğini gösteren bazı taramalar yapılmıştır ancak bunlar teşhisten sonra gerçekleştirilir. Duygu durum dalgalanmaları normaldir. Günlük hayattaki ruh hali değişimleri ile bipolar bozukluğa bağlı olanlar arasındaki fark şiddet düzeyidir. Şiddetli duygu durum değişimleri her zaman bipolar bozukluk anlamına gelmez. Örneğin DEHB, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu veya hamilelik de yoğun ruh hali değişimlerine neden olabilir. Eğer DEHB tedavi ediliyor ama hala yoğun değişimler varsa ikinci bir teşhis düşünülmelidir. Hamilelikteki değişimler ise hormonlar dengeye oturduğunda normale döner. Bipolar bozukluğun 3 türü vardır. Bipolar tip 1, en az bir manik ve bir depresif dönemle karakterizedir. Bu tipte bipolar psikoz da görülebilir ve ciddi tedavi gerektirir. Bipolar tip 2, en az bir hipomani ve bir majör depresif dönem ile tanımlanır. Siklotimi ise üçüncü türdür ve hipomani ile distimik, sürekli hafif depresyon dönemlerinin döngüsüyle tanımlanır. Aile geçmişi tanı garantisi değildir. Genetik faktörler bipolar bozuklukta önemli rol oynasa da tek başına belirleyici değildir. Çevresel faktörler ve stresli yaşam olayları da hastalığın gelişmesinde etkili olabilir. Bazı çalışmalarda kardeşlerden biri bipolar belirtiler gösterirken diğeri hiçbir belirti göstermemiştir. Mani her zaman eğlenceli değildir. Mani her zaman eğlenceli değildir. Mani bazen kişiyi çok mutlu ve enerjik hissettiren bir dönem gibi görünse de bu her zaman böyle değil. Aşırı sinirlilik ve hatta psikotik belirtilerle kendini gösterebilir. Psikotik atak geçiren kişi kendisini çok zengin ya da ünlü sanabilir. Bu da riskli ya da tehlikeli davranışlara yol açabilir. Bipolar bozukluğu olan kişiler doğaları gereği tehlikeli değildir. Bu noktada küçük bir uyarı yapılmalıdır. Tedavi gören kişiler genellikle kendilerine ya da başkalarına karşı tehlike oluşturmazlar. Araştırmalar, bipolar bozukluk ve diğer akıl hastalıklarına sahip kişilerin çoğunlukla şiddete uğrayan taraf olduğunu göstermektedir. Tedavi almayan bireyler ise daha öngörülemez olabilir. Ancak çoğu bipolar hastası dolu dolu ve üretken bir hayat sürmektedir. Eğer bipolar bozukluğa sahip olabileceğinizi düşünüyorsanız lütfen doktorunuza veya bir ruh sağlığı uzmanına başvurun. Yardımcı olabilecek birçok tedavi yöntemi mevcuttur. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen yorumlarda bize bildirin. Ayrıca kendi bipolar bozukluk deneyimlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin.